Hala aynı yerdeyim. Ya da ben bir gerizekalıyım bilmiyorum. Ama <laughs> ben bu En-Nesyri'nin hala bir patlama yapacağına inanıyorum.
Evet abi. Geçen sene de öyle dedin, 30 gol attı.
Heh. Yani şimdi Ocak transfer dönemine, yani ligin ilk yarısının bitimine ben bir örnek vereceğim. Şimdi Fenerbahçeliler şu gelen haftaya kadar En-Nesyri'ye tepkilerinde iliklerine kadar haklı mı arkadaşlar? Ha? Gürkan, haklı mı?
Evet abi. Tabii.
Şu andaki En-Nesyri'ye 7'sinden 77'ye bütün Fenerbahçelilerin tepkisi haklı.
Haklı tabii abi. Yani ya sadece
Değil mi? En-Nesyri burada her hafta gol atsa, böyle bir forvet düzeniyle oynuyorsun, böyle bir orta sahayla oynuyorsun. Asensio, Kerem, Nene, say say bitmez.
yani
Talisca, bunlarla oynayıp gol atamıyorsa bir golcü sıkıntı var demektir.
hayır.
Ama ben de şunu diyorum. Biz aradan sonra, milli aradan sonra, Rize'den sonra nereye çıkıyoruz? Kadıköy'de Galatasaray derbisine çıkıyoruz.
Galatasaray abi. Galatasaray derbisi var abi.
O günde En-Nesyri'nin bir günü tuttu abi. Soldan Kerem ortaladı, hop yapıştırdı bir tane.
Hat-trick yaptı diyelim abi.
Sağdan Nene verdi. Tak bir tane de hem de sağ ayak içi plase 2. Asensio getirdi, ağzının içine attı 3. Hat-trick yaptı. Nereye gönderiyorsun? Hadi gönder.
Fenerbahçe'de öyle golcüler vardır biliyorsun.
Hadi gel. Atkinson.
Değil mi?
Atkinson Kadıköy'deki Galatasaray maçına kadar ara ki bulasın Atkinson'ı. Adam bir çıktı 20 dakikada hat-trick. Tak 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 tak. Galatasaray savunmasına namaz kıldırdı. Yerden kaldırmadı. Adam hat-trick yaptı. Ondan sonra zaten Fenerbahçelilerin de çok umurunda olmadı.
Doğru diyorsun abi.
Kaçırmış etmiş olsun falan filan. Adam tam tepki gösterecek. Hop Galatasaray maçındaki attığı 3 gol. Bu işler böyledir hocam.